Düşmez inşallah. Çok yüksek ama orası da. Eymen! Bir gel. O kapı, o oturduğumuz odanın kapısını ört ki ablam üşümesin.
Klima açsın mı?
Yok. Aleykümselam, hoş geldiniz canlarım. Like atın bakalım. Like'larınızı bekliyoruz. Hem canlı yayın yapacağız hem kahke yapacağız. Abla aleykümselam, hoş geldin. Biz hala devam kahkeye.
Bak bu işte kendi tohumu da var. Ha. Şunlar keten tohumu. Kendi tohumu yani.
Göstereyim dur gelenlere. Teşekkür ederim hepinizden, Allah razı olsun. Kahke yapıyoruz. Videolarda paylaştım. Bu da Fatih. Kalp yap. Kolay gelsin hamaratlı hanımlar diyor Yağmur. Teşekkür ederim. Aha, gitti telefon.
Bunu şey çevir Gonca. Bak hani uzunlamasını çevir ki ne? Altına fazlasını giderse.
Şöyle durur mu diyorsun?
He.
Hı.
Boş. Ha.
Canın mı çekti? Ya durmuyor ki telefon.
Kül tabanın üstüne koy.
Bacım fırın çok dinleneydi ya. Dinlendi ya işte abla. Fırın dinlendi işte iftarda. Baksana bizi göstermiyor.
Nasıl gitsin? Bana ekmek tahtası, şey, soğan tahtasını getirsem mi?
Yok yoktur. Okuyamazsam kusura bakmayın. Hadi bakayım.
Çukurda kalkan getireyim mi?
Yok yok şöyle iyi şimdilik bakayım. Sen yok yumak yap Fatma.
Aynen siz orada okuyun, destek verin. Abla buradasın sen herhalde. Akif de gelir zaten şimdi yayına. Antep kahkesi biliyor musunuz? Kimler Antepli içinizde? Abla benim yengem Antepli demiş Tuğba. Yengen yapıyor mu peki Tuğba kahke?
Yapıyor muymuş?
Daha yazmadı. Aman keşke abla. Sen müsait miydin? Keşke ortak yayın yapıp seni yayına alsaydım abla. Sen orada okurdun, sesin gelirdi, iyi olurdun, bize destek olurdu. Abla.
Kapatıp açsan olmaz mı?
Öyle diyeceğim, sorayım da. Abla sen müsait misin? Senden ortak yayın yapardım abla. Gelenlere sen şey yapardın ya. Sohbet ederdin, okurdun bize. Sesli hem. Tamam abla, o zaman şey yapayım. Yayını tekrar başlatayım abla. Link atayım, linkle gel. He Fatma, o sesli okur hem iyi olur WhatsApp gibi.
He.
Aynen. Tamam abla, sana e, link atayım ben. Yayını yeniden başlatayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. beş dakika sonra yayını tekrar başlatacağım. Buyurun kahke yapıyoruz. Biz de beraber izleyin siz de. Tekrar başlatacağım yayını. Aynen Fatma, kalabalık çünkü.